Bu gece de gülüşünün tribindeyim. Seni bulutlara anlattım, gözleri yaşardı ağladı. Ateşe anlattım, bir duraksadı, <laughs> söndü, kül oldu. Sen gittin ya şimdi, sen gittin ya, iyi oldu aslında. Sevmediğini anladım. Beş ay nefret ettim. Ama hayallerim geldi aklıma. Neler yapacaktık neler. Olmayan çocuğumuzun adını bile koymuştuk. Hatırlıyorsun değil mi? O kadar hayal kuruyorduk ki hayallerimizin bile hayalleri vardı. Ama o hayaller sadece hayallerde kalıyormuş. Bunu anladım. Ne zaman gülüşün aklıma gelse bir sigara daha yakıyorum. Ah diyorum ah. Gülüşlerin diyorum ve susuyorum. Tek cümle çıkmıyor sigaram bitene kadar. Ve o da bitiyor. Ve sigaram bittiğinde anlıyorum. Neye çok bağlanırsak zamanı gelince gittiğini. Son dumanımı da çektim ve attım yere. Sana olan kinimi izmaritten çıkardım. Kaybolana kadar ezdim, ezdim, ezdim. Ve sonunda kayboldu. Seni de kalbimden öyle atabilseydim keşke. Olmaz mı? Yapamam mı? Yapamam. Ne zaman yapacağım dediğimde biri kulağıma dur diye fısıldıyor. Dur diye. Sanki olmayacak kızımız dur baba diyor dur. Zamanı var bekle. Annem hatasını anlayacak diyor. Ama ne çıkar ki ben ağlarken o başkalarıyla kahkaha atıyor. Ne çıkar ki geriye gelse. Ne eder ki eskisinden daha fazla sevse. Güvenim gittikten sonra gitmem senden dese. Ne yazık dedin mi bana? O kadar seni seviyorum dedin. Nasıl dedin anlatsana biraz bana da. Nasıl oynadın oyununu? Nasıl yaptın rolünü? Çok da masumdun aslında. Ya da ben öyle biliyordum. Ya da hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Neyine güvenebilirim ki artık? Gözlerine baktığımda kendimi göremiyorken, kalbine dokunduğumda eski ritmi alamıyorken, işte o eskiden dokunduğun kalbim var ya, şimdi atmıyor gibi, durmuş gibi, yokmuş gibi, kaybolmuş gibi. Eskiden hatunum dediğim kadına şimdi hanımefendi diyorum. O da bir zamanlar erkeğim diyordu bana. Ne oldu erkeğine? Sen gittikten sonra öldü. Gitti bitti. İnsanlar da çok acele etti. Ölünce unutulmayacak mıydım zaten? Ve ben seni gülüşünle, sevişinle, elini tuttuğumda değişen kalbinin ritmiyle sevdim. Sevdim değil mi? Az önce sevdim dedim. Sevdim değil işte. Hala seviyorum. Ama gelsen hatunum demem sana. Seni seviyorum, bir daha çıkalım demem sana. Gideceğini bildiğim halde neden geleyim sana? Aynı şehirdeyken neden yalnızım sana? Neden yakınımdayken çok uzağım sana? Çok uzağımdasın, gelemiyorum sana. Birazcık anlasana. Ve son cümlelerimi söyleyeyim sana. O hayal ettiğimiz kızımız var ya, şimdi gülüşleri on numara. Sen de hayal ettiklerimi başkasıyla yaşıyorum. Seninle olduğum kadar mutlu olmasam da ona bakınca seni anıyorum.
Ve seni hala eskisi gibi tanıyorum. Ve unutma, herkes bir kere sever ve bir kere yanar. Eyvallah.